Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akrep burçları için kahve falı bakmak istiyorum. Mart'ın ikinci haftasını yorumlayalım kahve falı ile birlikte. Tabii ki sizlere de güzel bir hafta diliyorum. Ayrıca destekleriniz için de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdi hemen falımıza geçmek istiyorum. Şöyle bir baktığım zaman ilk olarak dikkatimi çeken burada böyle küçük küçük kısmetler var sevgili Akrep Burcu. Gayet güzel görünüyor. Bu hafta içerisinde böyle ufak ufak kısmetler ayağınıza kadar geliyor diyebilirim. Hemen fincanımızı açalım. Evet. Şöyle bir bakalım, evet. Öncelikle bir karar aşamasında olduğunuzu görüyorum. Aslında bir taraf iyi, yani bir taraf iyi, bir taraf kötü. Siz de bunu biraz fark etmişsiniz. Ve kararsızlığınızın son bulduğunu artık Mart'ın ikinci haftası itibariyle sizin için hayırlı olanı, iyi olanı biraz daha böyle çözdüğünüzü, kafanıza yattığını ve seçim yaptığınızı söylüyor. Şimdi geride bıraktığınız bir kalple ilgili bazı gelişmeler olabilir. Bu insanın bir aldanışını görüyorum sevgili Akrep Burcu. Onun sizinle alakalı değil, bir aldanış yaşayacak. Bu onun için çok zor olacak bakın. Size haberi gelebilir. Böyle bir onunla alakalı böyle bir sıkıntılı haber alabilirsiniz. Bir C harfi adında ya da soy adında C harfi ya da U harfi olan bir insanla ilgili de sevindiğiniz bir olay oluyor. Oldukça sizi sevindiren bir olay yaşayabilirsiniz. Şimdi bir şey var. Hayatınızda bir gelişme var, bakın önemli. Bununla alakalı böyle gün saydığınızı görüyorum. Artık bu olay oldu olacak. Bu bir başarı olabilir, bir şey alacak olabilirsiniz. Olumlu bir sonuca doğru yani bir gün sayma, geriye sarma başlamış. Ve geriye sayıyorsunuz artık bu sonuca ulaşmanız yakındır diyor sevgili arkadaşlarım. Hatta bunun bir başarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle bir ay doğmuş üzerinize, bir kazanım elde ettiğinizi görüyorum. Bir insanla karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bir yere gidiyorsunuz, bir buluşma, bir görüşme söz konusu. Özellikle iki insanla alakalı konuşuyorsunuz. Bakın bu esnada bu iki insanla ilgili konuşmalar yapabilirsiniz. Bir tanesinin belki size her iki tarafa da yani kötülüğü dokunmuş olabilir ya da bununla ilgili bir konuşma gerçekleştirdiğinizi görüyorum sevgili Akrep Burcu. İsminde ya da soy isminde L ya da T harfi var bu insanın. Biraz size, hayatınıza zararı dokunmuş. Bakın bu şu demek. Şimdi <clears throat> bir ilişkide olabilirsiniz. Sizin ilişkinize zarar veren bir insan olabilir. <clears throat> Ya da ailenize, yani sizin ailenize, hane içerisine zarar veren bir insan olabilir. Adında ya da soyadında L ya da T harfi olan bu insanla ilgili bazı konuşmalar gerçekleştiriyorsunuz yakınınızla. Şimdi bir yola da gidecek bir insan var da bu yola gidiş gelişi var hemen, yani kısa bir süre içerisinde, çok kalmıyor gittiği yerde. Burada iki yerde bir görüşme yapıyor. İki yerde bir görüşme yapılıyor ve bunun sonucu da sevindirici ve güzel olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bir Y harfi var. Böyle biraz uzunca boylu bir insanla böyle ufak tefek bir insanı yan yana görüyorum. Mutlu, son derece mutlu görünüyorlar. Sanki böyle ufak tefek olan kişinin biraz yapması gereken bir şeyler var. Hayatında bazı koşuşturmaları var. Tamamlaması gereken işleri olabilir ya da hedeflerini gerçekleştirmesi gerekiyordur. Böyle bir süreç olarak görünüyor Mart'ın ikinci haftası.
Burada bir pişmanlık yaşayan bir insan var da böyle derdini de artık, yani o pişmanlığını da kimseye anlatacak şeyi de yok ya, böyle cesareti de yok gibi. Kendi kendine yaşıyor bu pişmanlığı, biraz böyle içine kapanmış, kendi kendine düşünüyor, üzülüyor, biraz vicdan azabı duyuyor burada gördüğüm kişi. Özellikle bu Mart'ın ikinci haftasında bu kişinin bu pişmanlığı böyle yoğun bir şekilde yaşadığını ve biraz üzüntü duyduğunu görüyorum. Belki bir haber göndermek istediği bir yerler olabilir, ulaşmak istediği, görüşmek istediği birileri olabilir ama çok da böyle buna da cesareti ve yüzü yok gibi görünüyor. Ama çok pişman sevgili arkadaşlarım. Burada bir konuşma var aynı zamanda. Şimdi iki kişinin hayırlı bir karar aldığını görüyorum. Güzel, hayırlı bir karar alınıyor. Hatta böyle bu kararla birlikte bazı girişimlerde bulunabilir. Bunlar şöyle maddi olarak güzel kazançlar getirecek bazı yollara çıkılabilir. Bununla ilgili adımlar atılabilir. Maddi olarak da çünkü güzel gelişmeler başlayacak sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. Biraz hane içerisinde sıkıntılar var ama herkes aslında bir mücadele içinde, yani sıkıntıların bitmesi adına bu maddi olabilir ya da böyle kişilerin birbirleriyle böyle kırgınlıkları olabilir ama bununla ilgili herkes de bir düzeltme çabası içerisinde. Bakın çok böyle aydınlık böyle bir araba görünüyor sevgili arkadaşlar. Haneye giren bir araba var. Almak istediğiniz bir araba varsa bununla ilgili adımlar atabilirsiniz. Bakın özellikle Mart ayında diyor bununla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Çok da güzel aydınlık.
Şimdi bu şey de şöyle de yorumlayabiliriz bunu sevgili arkadaşlarım. Bakın, araba almak istiyorsunuzdur, yeni bir araba alırsınız veya değiştirebilirsiniz var olan arabanızı veya bir yere gidersiniz ama gittiğiniz yerde de çok büyük bir kazanım elde edeceksinizdir. Yani maddi anlamda ya da iş anlamında, kariyer anlamında bir yükseliş gerçekleşecektir. Böyle anlamlara da gelir aynı zamanda. Evet. Tam ayın 15'inde bir yere gittiğinizi, sanki böyle bir sırada beklediğinizi görüyorum. Hayırlı bir şey tabii ki. Şöyle bir sırada durmuşsunuz. Bir şey bekliyorsunuz. Ayın 15'inde aydınlık sonuçlanıyor. <clears throat> Güzel sonuçlanıyor. <clears throat> Karanlıklar içinden, bakın böyle sıkıntılar içinden size böyle umut veren, iyi hissettiren bir şey olacak. Biraz böyle sıkıntılı, çok uzun bir dönem değil ama belki bir gün böyle haftanın bir günü biraz sizin için sıkıntılı, tam böyle bunaldığınız, kötü hissettiğiniz o gün şöyle bir şey var arkadaşlar. İsmin de S, T ve L harfleri adında ya da soyadında bu harfler bulunan bir kişiden alacağınız bir haberle de mutlu oluyorsunuz, seviniyorsunuz. Sizi güldürüyor, sevindiriyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet, hepinize dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.